Kuşadası'ndan herkese merhaba. Ben gayrimenkul danışmanınız Abdullah Gül. Bugün size Kuşadası Karaova'da bulunan Uyan Evler sitesinde bir yazlık tanıtımı yapacağım. Hemen arkamda görmüş olduğunuz site. Yazlığımızda tanıtımını yapacağım yazlıkta hemen arkamızda. Gelin şimdi önce yazlığımızın çevresini, sonra da içini birlikte tanıyalım. Evet, şu an Kuşadası Güzelçamlı Davutlar Anayol'un hemen üstündeki yola cepheli Uyan Evler sitesindeyiz. Girişimiz hemen karşıda. Bu ortada bir yeşil alanımız var. Evet, evimizin bulunduğu yerde hemen bu sokaktan girdiğimizde karşıdaki yerde, evet, buradan geliyoruz ve evimiz burası. Bahçe alanımız geniş ve yeterince büyük. Veranda teras alanımız da gayet geniş. Gördüğünüz gibi burada bir küçük bahçemiz var. Burada oturma alanlarımız var. Ve yukarıda yine bir bahçe alanımız var. Evet, buradan giriyoruz. Burada da güzel bir bahçe alanımız var. Bu taraf kapatılmış.
Bu şekilde değerlendirilmiş. Hemen burada bir dışarıdan gelindiğinde duş alanımız var. Burayı da yine masa konuluyor. Masa ve sandalye konulup oturma alanı olarak kullanılıyor. Burada küçük bir bahçemiz var. Yine burada güzel bir oturum alanımız mevcut. Gelin şimdi villamızın içine girip birlikte inceleyelim. Evet, yazlık villamızın içine girdiğimizde, hemen karşıdan girdiğimizde alt bölümde bir tuvalet alanımız var ve mutfak bölümümüz ve burada bir salon bölümümüz var. Toplam bu alt taraf 35 metrekarelik bir alan. Buradan hemen bahçeye rahatlıkla çıkabiliyoruz ya da bahçeden buradaki pimapenleri açtığımızda doğrudan giriş yapabiliyoruz. Gayet güzel, geniş bir alan. Hemen köşeden tekrardan bu alanı ben tekrardan bir göstereyim. Gördüğünüz gibi salon bölümümüz böyle. Toplamda 3 katlı evimiz. Buradan hemen bir üst kata çıkıyoruz. Bu arada merdiven boşluğunu dolap olarak değerlendirilmiş. Buradan hemen üst kata çıkıyoruz. Merdivenlerimiz mermer. Bu arada banyo ve tuvaletlerimiz yenilenmiş durumda. Hemen orta kata çıktığımızda burada güzel bir ebeveyn odası görüyoruz. Bu odamıza ait bir de L şeklinde bir balkon alanımız var. Ve bu balkon alanımız yeşilliklere bakıyor. Gördüğünüz gibi burada bir balkon alanımız var. Odamıza bir daha buradan bakalım. Gayet geniş bir oda. Burada yine bir diğer odamız bulunmakta. Bu odamızın da yine bir balkonu var. Yani aslında her odamıza ait bir balkon alanı var. Tabi buradaki biraz daha küçük bir balkon alanı. Yine orta katta hemen bir yenilenmiş banyo tuvalet alanımız var. Hemen orayı da göstereyim. Gördüğünüz gibi içi yenilenmiş durumda.
En üst kata çıktığımızda da orada yine bir odamız, banyo, tuvalet ve geniş bir teras alanımız var. Evet, burada da yine bir odamız var. Gayet büyük bir oda. Gördüğünüz gibi burada tek kişilik bir yatak, karşıda tek bir kişilik yatak ve iki tane de berjer bulunmakta. Oda olarak büyük bir oda. Yine buraya ait bir banyo, tuvalet alanımız var. Bu da orta kattakiyle aynı tarzda yenilenmiş durumda. Evet, bir de terasımız var. Gelin birlikte terasımıza bakalım. Evet, en üst katta odamız, banyomuz ve bir teras alanımız var demiştim. Teras alanımız bu şekilde. Gayet geniş bir teras alanı. Hatta burası kapatılarak da kullanılabilir. Buradan karşıda zaten denizi de görüyoruz. Denize çok uzak bir mesafede değiliz. Yürüme mesafesi olarak yaklaşık 1300-1400 metre. Buradan da yine merdiveni kullanarak çatıya çıkıyoruz. Evimizin hali hazırda hiçbir masrafı yok. Bu da evimizin en üst kattan görünümü ve teras alanımızın bu açıdan tekrar görünümü. Evet, bir tanıtımın daha sonuna geldik. Tanıtımını yaptığım arkamdaki yazlığı almak istiyorsanız aşağıdaki numaralardan lütfen bana ulaşın. Şimdilik Kuşadası'ndan hoşça kalın.